Selam arkadaşlar. Ee, Bugün sizlere Euro beş motorda yine gördüğüm gariplikten bahsedeceğim. Gariplik şöyle. Ee, benim malum Linea'mı toplamıştım ben. Lakin bu İstanbul'da şu an havalar beş altı derecede seyrederken hararetin yükselmediğini gördüm. Hatta bazen de düşüyor. Şimdi motor sıfır, termostatım sıfır. Lakin bunu yapıyor. Tabi ilk etapta hani Euro dört motor olsa direkt termostat diyeceğim. Çünkü Euro dörtteki termostat arızasının aynısı. Ama termostat sıfır. Ee, tabii onunla ilgili ufak bir araştırma yaptım. Birkaç aracı denedim falan. Bu Euro beşlerde böyleymiş arkadaşlar. Yani araba geç ısınıyor. Enteresan. Yani normalde bir Albea ile siz buradan bir kilometre gittiğinizde hararetiniz ortaya geliyor ama Euro beşte gelmiyor arkadaşlar. Yani getirebilmeniz için çok yüksek devirde kullanmanız lazım. Şimdi durum böyle olunca hatta ben e, Linea ile gittim dolaştım, ortaya geldi. Ortaya epey bir müddet kullandım. Daha sonra evin önüne geldim. Merak ettim, evin önünde kaloriferi dördüncü kademeye aldım. Rolantide çalışır vaziyette bekledim. Hararetim düştü. Gitgide düştü. Düşe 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 gitti. Araştırdım ve birçok kişiyle de görüştüm. Hepsinde aynı sorun var arkadaşlar. En son bir tane burada e, Linea motor toplamıştık. Linea Euro beş. O arkadaş daha önceden de Euro beş motor kullanan bir arkadaşımızdı. Onu aradım. Hani dedim senin arabanın motorunu yeni yaptık. Orijinalde termostat taktık. Senin arabandaki e, hararet durumu nedir diye sordum. O da normal abi dedi. Durumu anlattım. Abi böyle dedi. Ben daha önce Linea Euro beşte kullandım. Daha önce de kullandım. Onlarda da aynı dedi. Yani bunlar da böyle dedi. Dedim ya böyle olur mu? Bu dedim dünyanın mazotunu yakar. Artı dedim motor ısınmıyor. Kaloriferi açabilmemiz için bizim bir dünya yol yapmamız lazım. Normalde bir Albea'nın yaptığı yolun üç katını yapmanız lazım ki veya çok yüksek devirlerde kullanmanız lazım ki hararet hemen ortaya gelsin. Onun haricinde mümkün değil yani. Ter termostat bozuk gibi gidiyor. Daha sonra benim aklıma şey geldi. Ee, ben benim Linea'da E G R'yi iptal etmiştim. E G R'yi iptal edince e, neticede motor suyu E G R'yi de soğuttuğu için egzoz gazını orada bir miktar ısınma ol-, oluyordu ama E G R de her zaman devreye girmiyor tabi. Velhasıl e, gördüğümüz o Euro beş motorlar geç ısınıyor arkadaşlar. Bayağı bir geç ısınıyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri, daha önceki videolarımda ben Linea'yı toplarken ben göstermiştim E G R'yi iptal ettiğimde. E, hatta bizim e, Linea'nın E G R'si bu arkadaşlar. Bizim aracı şöyle düşü düşünürsek, hazır burada bir tane Albea'nın motoru var. Bizim ön göğüste bir kalorifer peteğimiz var. Onun iki tane borusu var. Hortumu var. Buraya geliyor. Normalde bu motorda e, hortumun bir tanesi direkt gidiyor. Kaloriferden dönüyor. Dönüşü de geliyor. Termostata giriyor arkadaşlar. Böylelikle ne oluyor? Motorun içinde geziyor su. Şimdi Euro beşte ise şu şekil düşünün. Bu burada. Radyatörümüze su girdi geldi. E G R'ye girdi. E G R'den çıkıyor arkadaşlar. Şuradan üst kapağa giriyor. Şimdi durum böyle olunca biz zaten kaloriferi açtığımızda e, kalorifer motor suyunu soğutuyor. Kalorifer motor suyunu bayağı bir soğutuyor. Özellikle kışın. Biz soğuk suyu üst kapağa gönderiyoruz ve üst kapak olduğundan fazla soğuyor. Ve böylelikle de bizim bu Euro beşlerde bu hararet yükselmiyor. Ben o dönem hatta e, videomu izlerseniz şöyle bir şey demiştim. Hani e, termostatı Euro dörde çevireyim. Euro beşlerde şu parça yok arkadaşlar termostatta. Hatta Euro beşe çevireyim. Buradan beri üstü körleyeyim demiştim iki tarafı da. Sonradan vazgeçtim. Orijinalini bozmayayım dedim. Yaptım. Ee, ve şimdi böyle bir sorunla karşılaştım. Şimdi birçok arkadaşımız Linea kullanan veya yeni kullanan arkadaşlar şunu diyecek: abi bizimkiler normal, bizimkiler iyi, öyle bir şey yok diyecekler. Aslında var. Çünkü siz bir Euro dördün veya Euro üçün ne kadar kısa sürede ısındığını bilmiyorsunuz. Hani bilenler varsa da zaten yorumlarda izah etsinler. Yani bizim Euro üç, Euro dörtler çok çabuk ısınıyor. Ve ben şunu, şunu söyleyeyim. Yani Allah göstermesin bir karda tipide kaldınız, mahsur kaldınız. Hani aracı çalıştırayım, kaloriferiyle içeride ısınayım diye öyle bir şansınız yok. O araba buz gibi olur. Hani bizim Euro dörtte ısınırsınız ama Euro beşte ısınamazsınız arkadaşlar. Öyle de bir sıkıntısı var. Şimdi ben ne yapmıştım? Ee, bizim kalorifer hortumunu e, içeri giriyor. Dönü dönüşte direkt üst kapağa giriyordu. Şimdi bu üst kapağa giren yerde şöyle biraz yaklaştır. Şurada üst kapağa giren yerde hortumumuz var. Muhtemelen ben buna bir tane şöyle Y şey yapacağım. Şu termostatı da Euro dörde çevireceğim. Linea'da Euro beş motorda. Çevireceğim. Burayı çiftli yapacağım. Ve şu iki tarafa da birer vana koyacağım. Ve bu vanayı kış geldiği zaman burayı kapatıp üst kapağı soğutmayı engelleyeceğim. Direkt motora suyu göndereceğim. Yaz geldiğinde de burayı kapatıp buradan devam ettireceğim. Yazın çok faydalı ama kışın bu sıkıntıyı gördük.
Isıtamıyoruz aracı. Araba, araba yani saatlerdir geziyorum, geziyorum, geziyorum. Yani normalde ben hatta Albea'da bozuk termostatla bile bu kadar şey görmedim yani. Daha çabuk şey oluyordu, ısınıyordu araç. Hissediyorsunuz. Aracın içinde oturuyorsunuz, sabah ilk aracı çalıştırıyorsunuz, motor soğuk. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, halen soğuk. Hararet neredeyse yerinden oynamıyor. E bu defa ne yapıyorsunuz? Zaten araç çok yakıyor o esnada. E bu sefer motor ısınsın diye devirli kullanmaya kalkıyorsunuz. Devirli kullandığınız zaman da soğuk motorda devirli kullanmak da sıkıntılı. E bu sefer motora zarar veriyorsunuz. İşte E G R'yi tıkıyorsunuz, orayı tıkıyor, ora tıkanıyor, bura tıkanıyor. Büyük sıkıntı. Ben bunu araştıracağım. Yani işin içine girdikten sonra hani ben çabuk toparlarız diyordum. İşte Euro üç, Euro dörtten Euro beşe geçince efendime söyleyeyim hani neyse de birbirine yakın motor. Zaten Euro dördü yaraladık, yuttuk. Hani bunu da üstesine geliriz ama çok farklı. Şu an benim e, Puntom'da e, turbo dağıttı. Lakin biz turbo dağılana kadar biz enjektör dedik. Biz habire enjektörcüye gittik gittik geldik. En son enjektörcü enjektör memelerini e, bir de şöyle bir sıkıntı vardı benim Punto'da Euro beşin e, enjektörlerini Euro dörde çevirmişlerdi. Ayar tutturamadık. Hep şak, şakırdama vardı. En son tuttuk. E, yaptıracaktım en son götürdüğümde. En son araç yığıldı kaldı. Arkada bembeyaz duman. En son dedim ki enjektör patladı herhalde. Enjektörleri aldım götürdüm. Euro beşe çevirdik. Enjektörleri dört dörtlük yaptık. Geldik, araç düzelmedi. Meğer turbo patlamış. Şimdi turbo patlaymış. O da ayrı bir konu. Onu da daha Punto ile ilgili bölümde anlatacağım. Şu an onun, onun üzerinde de çalışıyorum. Hani Euro beş öyle bir şey ki yani kimse bir şey bilmiyor. Sadece e, akıl verenler var. Ben yeni başladım. yirmi yıldır bu motor var. yirmi yıldır kimse bilmiyor ama herkes profesör olmuş. Bildikleri bir şey de yok. yirmi yıldır neredesiniz? Benim bekliyorsunuz. Yani ben sadece bir E G R'yi iptal edince benim Euro beş işim bitecek diye düşünüyordum. Bir D F F'yi iptal edince işim bitecek diyordum. Gel gelelim nerelere geldik, nerelere geliyoruz, nerelere gidiyoruz. Şimdi araştırmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi benim Linea'yı bir an önce ısıttırmam lazım. Hani bu şekilde bu araba olmaz. Çünkü biz Euro üç, Euro dörtten çok verim aldık. Yıllarca kullandık. Ben üç yüz bin kilometre yol yaptım. on iki yıldır gezmediğim yer kalmadı. En ufak sorun yaşamadım. Ama şimdi bundan ben yola çıkmaya korkarım yani. Karlı tipili bir havada mahvoldum. Termostat sağlam. Ya önüne tutup karton marton koyacaksınız. Bu, bu sefer de bir rampada mampada unutursanız bu sefer hararet yaptıracaksınız. Büyük sıkıntı. Şimdi başladık. O da büyük bir sorunmuş. Çoğu kimse de dediğim gibi bilmiyor. Onun normal olduğunu zannediyor. Normal değil arkadaşlar.
Allah'ın izniyle onu da halledeceğiz. Dediğim gibi tabi bunlar da biraz zaman işi. İşte vakit buldukça yapıyorum. İnsanlar da biraz aceleci. Usta ne oldu? Sonuç ne oldu? Yani dediğim gibi peyderpey peyderpey. Hani üç beş sene içerisinde zaten döndüğünüz zaman videolardan herkes öğrenmiş olacak. Bizi de herkes unutacak zaten. Dediğim gibi yirmi senedir bekleyenler, profesörler bir şey bildikleri yok. Bizi bekliyor. Artık biz de yapı yapalım, millet öğrensin. Dediğim gibi Euro beşte bir sıkıntı o var. Bir de o turbo ile ilgili o şakırdama sorunu var. O şakırdama sorunu da önemli bir sorun. Biz aldandık. Kaç defa enjektöre gittik geldik gittik geldik. Olmadı. Sorun başka yerden çıktı. Şimdilik bu kadar. Tabii bunları part bir part iki diye videoları paylaşacağım. Artık e, takip eden arkadaşlar ileride gör, e, ikiyi üçü gördükleri zaman zaten sorunları nasıl çözeceğimizi de görmüş olacaklar. E, şu an işin başındayız. Hepsini çözeceğiz Allah'ın izniyle. Kanalımıza beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.